Merhabalar, Astro Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün Instagram sayfamda bir oylama yaptım, bir anket yaptım ve en çok merak ettiğiniz konuyla ilgili video çekeceğim dedim. En çok 2023'ün aşk zamanları merak edildi. O zaman haydi başlayalım. Ne zamanlar, hangi burç ve yükselen burçlar için aşk zamanı? Öncelikle Jüpiter'in geçişleri çok önemlidir. Bu sene Jüpiter akreplerin ilişki evinden geçiyor olacak. Onlara evlilik getirebilir. Aynı zamanda oğlakların da aşk evinden geçiyor. Yükselen oğlak ve yükselen akreplerden bahsediyorum. Onlara da bol miktarda flört getirebilir. Elbette güneşlerimiz de önemlidir ama olayı veren, olayın konusunu veren yükselen olduğu için yükselenlerinize göre dinlemenizi tavsiye ederim. Peki yılın genelinde Venüs ne zamanlar size aşk verebilir? Koçlar için Venüs'ün aşk vereceği zamanlar 6 Haziran 9 Ekim arası, aynı zamanda 9 Kasım 4 Aralık arası aşk kapıyı tıklatabilir. Koçlar için yeni aylar ve dolunaylarda hangi yeni aylar ve dolunaylar onlara aşk getirebilir diye baktığımızda 5 Şubat, 6 Nisan, 14 Ekim ve 16 Ağustos'ta böyle kapı tıklanabilir. Hazır olun derim ben sevgili koçlar. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Sevgili boğalar, Venüs size 10 Ekim 9 Kasım arasında destek verecek. Aynı zamanda 4 Aralık 28 Aralık arasında da yine kapınızı tıklatabilir aşk ve bereket. Peki yeni ay ve dolunaylara baktığımızda 7 Mart, 5 Mayıs haftası, 15 Eylül haftası ve 13 Kasım haftası aşk kapınızı tıklatabilir. Hazır olun sevgili boğalar. Peki ikizlere baktığımızda ikizlerin Venüs kapısını ne zaman çalacak? Biraz yılın sonuna doğru çalacak. 9 Kasım 4 Aralık aşkın kapıyı tıklayacağı zamanlar olabilir. Bir de 29 Aralık sonrası ama tabii bir gün olmuş olacak. Şimdi belli olmaz, her şey bir günde oluyor diye düşünebilirsiniz. Peki ne zaman, hangi yeni aylar ve dolunaylar onlara aşkın kapısını tıklatabilir diye baktığımızda 6 Nisan, 14 Ekim ve 13 Kasım, ay çok özür diliyorum, 13 Kasım değil 13 Aralık aşk kapıyı tıklatabilir sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Peki şöyle işaretleyeyim de yengeçlere geçeyim hemen. Sevgili yengeçler, Venüs ne zaman kapınızı çalacak aşk için? Hemen bakalım. 9 Kasım, 4 Aralık arası ve 29 Aralık sonrasında aşk kapıyı tetikleyebilir demiştik ama zaten ikizleri söylemiştim. <laughs> Yengeçe geçiyorum. Sevgili yengeçler, aşk kapınızı ne zaman çalacak? 4 Aralık 29 Aralık arası kapıyı tıklatabilir. Hangi yeni aylar ve dolunaylar size aşkı getirecek peki? 5 Mayıs getirebilir, 3 Temmuz getirebilir, 13 Kasım haftası getirebilir ve bakayım başka var mı? Yok. Bu zamanlardan önce ya da sonra olabilir mi? Elbette olabilir. Bütün haritanızı bilmiyorum ama en azından yeni ay ve dolunaylar, Venüs geçişleri çok ihtimali artıran zamanlardır. Bu tarihlere daha hazır olmak işinize yarar. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Sevgili aslanlar, Venüs hangi günlerde sizin kapınızı tıklayacak?
3 Ocak 27 Ocak'ta ve 29 Aralık sonrasında kapınız çalınabilir. Peki arada hiçbir şey olmayacak mı diye baktığımızda hemen yeni ay ve dolunaylara bakıyoruz. Yeni aylardan ya da dolunaylardan 21 Ocak, 4 Haziran, 1 Ağustos kapınız, bir de 13 Aralık'ta kapınız aşka tıklanabilir. Açınız lütfen, oralarda olmaya çalışınız. Devam edelim sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Sevgili Başaklar, Venüs kapınızı ne zaman çalacak? 27 Ocak 20 Şubat arasında kapınızı çalıyor olacak. Kapıyı açmayı unutmayın. Başka yok mu diye sorarsanız hemen yeni ay ve dolunaylara bakalım. 20 Şubat, 3 Temmuz ve 31 Ağustos kapınızın tıklanma ihtimali oldukça yüksek. Bunu söyleyebilirim. Peki devam edelim. Teraziler ve yükselen teraziler. Teraziler, aşk sizin. Venüs ne zaman kapınızı çalacak? 3 Ocak 27 Ocak arasında çalabilir. Bir de 20 Şubat 16 Mart arasında yine kapınız çalınabilir. Aşka hazır olun derim ben. Peki yeni aylar ve dolunaylar nasıl etkileyecek? Teraziler. Bakalım 21 Nisan, şöyle bir dakika hemen bakalım. Pardon, 21 Mart düzeltiyorum. 20 Nisan, 21 Ocak, 1 Ağustos ve 29 Eylül kapınız çalınabilir. Oldukça iyi bir sene geçirecek gibi görünüyorsunuz. Umarım öyle olur. En azından aşk konusunda diyebiliriz. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Sevgili akrepler, aşk kapınızı zaten Jüpiter bütün sene sizin hayat ilişki evinizde olacağı için aşk anlamında ciddi bereketler verecek ama bir de Venüs oraya geldiğinde çok daha bereketli olacaksınızdır. 20 Ocak, 20 Şubat, 16 Mart, 11 Nisan aralarına özellikle dikkat edin. Aynı zamanda dolunaylar, yeni aylara baktığımızda da 20 Şubat, 31 Ağustos, 19 Mayıs, 28 Ekim güzel tarihler olabilir. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, sevgili yaylar, Venüs kapınızı ne zaman çalacak? Hemen bakalım. 16 Mart, 11 Nisan ve çok özür diliyorum, düzeltiyorum, 20 Şubat, 16 Mart ve 11 Nisan 8 Mayıs aralarında kapınız çalınabilir. Sosyalleşin, dışarı çıkın, flört edin. Yani biraz hazır olun. Kalbinizi aşka açın derim ben yalnızsanız eğer. Yaylar, peki yeni aylar ve dolunaylar hangileri sizi güzel etkileyecek? 21 Mart, 20 Nisan, 18 Haziran, 29 Eylül ve 27 Kasım yeni ay ve dolunayları aşk ve ilişki evinizde olacak. Birazcık daha dikkatli olun o günlerde derim ben. Peki oğlaklar ve yükselen oğlaklara gelelim. Oğlaklar, Venüs ne zaman çalıyor kapınızı? Hemen şuradan bakalım. 16 Mart 11 Nisan arasında açık olsun kapılar. 8 Mayıs ve hemen şurayı bir açmam lazım. 8 Mayıs 5 Haziran arası yine Venüs aşk ve ilişki evinizden geçiyor olacak. Peki yeni ay ve dolunaylara bakarsak 7 Ocak, 19 Mayıs, Artık altlara doğru indikçe gözüm kaymaya başladı. 17 Temmuz ve 28 Ekim ve 27 Aralık aşk getirebilir. Oğlaklar zaten unutmayın, Jüpiter de sizin aşk evinizde olacak. Flört için çok doğru bir sene. Biliyorum hepiniz çalışmayı çok seviyorsunuz ama bir sene ara verilebilir bence. Ya da tamamen ara vermiyorsanız bile birazcık daha önceliklerimizi değiştirebiliriz. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, Venüs ne zaman aşk vaat edecek size? 11 Nisan, 8 Mayıs ve 6 Haziran, bakalım 9 Ekim tarihleri arasında Venüs aşk ve ilişki evinizde olacak. Venüs bereketin ve aşkın temsilidir. O yüzden size aşk konusunda şans verecektir. Aynı zamanda hangi yeni aylar ve dolunaylar size iyi gelecek? 5 Şubat, 18 Haziran, 16 Ağustos ve 27 Kasım yeni ay ve dolunayları artı eksi bir hafta alarak o haftalarda birazcık daha aşka odaklanırsanız çok daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Peki balıklar ve yükselen balıklar. Sevgili balıklar, Venüs ne zaman kapınızı çalıyor? 8 Mayıs 5 Haziran aşk tarihleridir. Bu aralıktır bu arada. Aralıklarda hazır olmakta fayda var. Bir diğeri ise 10 Ekim 8 Kasım arasında yine Venüs sizin ilişki evinizde olacak. Flört etmek için, ilişkileri düzeltmek için çok güzel tarihlerdir. Peki hangi yeni aylar ve dolunaylar sizi iyi etkileyecek ya da sizi aşk anlamında tetikleyecek? 7 Ocak, 7 Mart, 17 Temmuz, 15 Eylül ve 27 Aralık yeni ay ve dolunayları da aşkı gündeminize getirecek. Kalbimizi açmaya, sosyalleşmeye, flört etmeye açık olalım bu tarihlerde. İşinize yarar bir video olmasını diliyorum. Şahane bir 2023 geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.